Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Şimdi geçen bölüm artık testlerimizi yapmıştık. Artık istediğimiz gibi oduna vesaire şekil verebiliyoruz. Şimdi bu bölüm şuradan dur bakayım. Etleri ver. Ona dur. Şimdilik şunları bir vereyim de. Bir maden yapmak lazım ya. Bir maden yapmak lazım. Minimum işte demir şeyi falan yapabiliyorduk. Şimdi demirim olmadığı için ve artık saldırmak için bunu kullanamayacağım için şuradan kendime çivili sopa yapmaya karar verdim. Bunun için ne lazım? 4 tane kırık şey lazım. Çakmak taşı, 3 tane çubuk. Tamam, bunu yaparız. Bizde malzemesi varmış zaten. Dur çubuk. Çubuk ver. Şöyle. Şunlar yok tabi. <clears throat> Şu şeyin de bak. Nasıl da şöyle miydi? Az önce oldu. Ha böyle. Clay tool. Ne işe yaradığını bilmiyorum şimdi. Çubuğu boşa harcamayayım da. Bakacağız. Buna da bakarız. Gerisi de şöyle miydi hocam? Aynı. Ver bakayım şunu. Hadi bakayım. Çivili sopa. İyi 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 oldu bu. Şimdi bu serimizdeki amacımız hayvan avlamak tabii ki. Ana modumuz o sayılır zaten. Hayvanlardan loot düşüyor bak işte deri falan düştü. <clears throat> Bu hayvanların işte ne bileyim kafası düşüyor mesela bak. Ayı öldürüyorsun, ayı kafası düşüyor. Asıyorum böyle duvara. Olayı o yüzden <clears throat> amaç tüm hayvanlardan avlamak. Şimdi avlamak için ne yapmak lazım? Ok lazım kesinlikle. Ki şu anki malzememle... Aa, gerçi dur lan. Şu ipten acaba yay yapılıyor mu? Denemek lazım. Denemesi bedava. Ver bakayım şunları. Hocam şu bıçakla şunlardan keseceğiz. Doğru muyum? Doğruyum. Hepsini kestim. Bir vurumluk canı kaldı ya lan. Şurada başka kesecek bir şey var mı? Şimdilik yok. Tamam şu bekle, bu kırılacak ama şimdi. Nasıldı o? Şöyle miydi bıçak? Nasıldı lan bıçak, nasıl yapılıyordu? Ha, bir taneyleymiş. Lan bir tane yapayım dursun yedekte, bu kırılacak çünkü bir vurumluk canı kaldı bunun. Lan kapıyla oynama lan. Şunu bir gömeyim. Şimdi hocam çivili sopayla hayvan avlarız da. Çivili sopayla bir yere kadar hayvan avlarız. Avlayacağımız hayvan sayısı sınırlı olur yani. Keçiler vesaire var burada. <clears throat> Öncelikle şurada bir tane porsuk vardı. Nerede o? Aha aha bak ağzına tükürüm. Porsuk mu kokarca mı neyse. Şansımı deneyeceğim. Gel bakayım lan buraya. Abi bu hayvan saldırmıyor yani ya. Vurunca saldıracak orası kesin de. Bir vursam mı acaba? Tek atıyormuş bir de. Saldırıyor. Ananın avradı püh. Lan kokarcaymış bu be. Sıçtı hayvan suratıma vallahi var ya. Yaklaşsam. Bak atıyor atıyor bak bak bak. Kör edecek beni ya.
Oğlum sen misin delikanlı? Gel lan. İndirdim. Ulan hiçbir şey çıkmadı lan loot. Ulan boşa öldürdük hayvanı ya. Neyse görmüş olduk kokarcayı da. Aa eşek. Kardeşim selamünaleyküm. Ha bu ormanın içinde kesin böyle yaban domuzu vesaire vardır da. Bu ne lan? Anasını avradı burayı. Aa, maden için buraya inebilirim aslında. Güzel olur. Hocam ormanın derinliklerine doğru gitmek ne kadar mantıklı. Aa! Rengeyi mi lan bunlar? Ana. Bak bir de ceylan var. Abi dur. Yaklaşınca kaçacak mı peki bunlar? Pek kaçıyorlar denilemez. Yani kaçıyorlar ama tartışılır nasıl kaçtılar. Vursam bunlar bana vurur mu? Bunlar oğlum boynuzu saplar gibime geliyor bana ama dur. Anneye değil de erkeğe saldırayım. Gel lan buraya. Nereye kaçıyorsun? Gel bak. Ananın avradıymış. Yaban domuzları çıktı. Yaban domuzları bizi tokatlar. Yaban domuzuna şu an dalamam. Lan geyik. Gel lan. Aha orada geziyor bak. Abi domuzlar görecek şimdi. Ama defterimizi kapatacaklar. Gelsene lan buraya. İndirdim. Ne oldu? Bir şey düştü. Hadi buyur, boynuz düştü. Lan boynuzla bir şey yapılıyor mu acaba? Dur abi ben base'e geri gidiyorum. Bekle. Ben ödülümü aldım sayılır. Kafası düşmedi ama boynuzu düştü. O da bir şey. Ne çıktı lan başka? Et çıktı galiba. Aynen et çıkmış. Başka başka bir şey yok. Gönül isterdi ki böyle bir tüy kürk bir şey çıksın. Bunların kürkünden zırh falan yapılıyor mu? Hiçbir Ah! Bu da ölmüş burada. Lan az önceki miydi bu ölen acaba? Yo ben yanlış yöne geldim. Bir dakika. Ne taraftaydı lan? Ha şu tarafta mı? Az öncekiydi galiba lan o. Bir şey yemiş onu. Domuzlar da almamıştır da kurt falan olabilir. Ya da ayı. Neyse abi dur. Evimize bir gidelim. Bakacağım şimdi şeyle ne yapılıyor? Boynuzla. Boynuzla kesin bir şey yapılıyordur ya. Böyle bir kılıç mılıç boynuzdan. Veya bir mızrak. Bakalım. Aç kardeşim kapıyı, selamünaleyküm. Kapat. Hemen şuradan kontrol edelim. Boynuz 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 dur. O mod nerede? O mod burada. Ha. Boynuzla ne yapılıyor hocam? Aa, boynuz kemik tozuna dönüşüyormuş. Ya başka bir şey yapılmıyor mu? Yok. Bu kadar. Bak dediğim de şunlar. Bak kafalar falan var bak. Bu kafalar craftlanmıyor zaten. Bunları düşürüyorsunuz hayvanlardan. Nadir hayvanlar tabi bunlar öyle. Oğlum kurtlar niye gözlük takıyormuş gibi lan?
Kurtlar, geyikler, ceylanlar, bufalolar. Bu ne lan? Ha, ayıymış. Aslan falan yok herhalde. Aynen. Yırtıcı olarak ayıyla kurt var. Tabi kurtların da şekilleri var. Değişik değişik tipler. Tamam abi, bu kemik tozu yapmak için kullanılıyormuş. Tamam, şimdilik burada durabilir. 4 tane var zaten. Eti de yeniyor. Tabi doğal olarak. Hatta dur bakayım. Şuradan koyun etlerini ver. Şunu at bir pişirsin. Ekstra bir özelliği olacağını sanmıyorum da onu bir yiyeyim bakayım ne olacak. Hem ne kadar karın doyuruyor onu da görmüş oluruz. Bunlar ne lan? Aa, kürkten şey yapılıyor lan. Paspas yapılıyor. Ana. Ya da zırh mı bu? Zırhmış lan bu. Kendimize kürkten zırh yapabiliyor ama. Aa dur. Bu kürkten 2 tane var lan. Kaç tane lazımdı? Dur o değil. Nerede o? Şu. 2 tane var. 2 4 tane daha lazım bana. 4 tane daha bulursam ondan kendime kürkten zırh yapacağım. İyi de onu ben nasıl buldum ki? O burada bir yerde o porsuktu galiba lan. Olabilir. Porsuğa benziyor çünkü kürkünün rengi. Aa, porsuk var mı burada? Öldürdük gerçi bir tanesini de. Keçilerden falan bir şey düşmüyor galiba ya. Gene bir dalacağım şu keçiler. Aa dur. Önce şu eti bir yiyeyim bakayım ne olacak. Ne kadar karın doyuruyor. Kaç açlık var şu an? 4,5. Maşallah. 4 açlık doyuruyor lan. Bak, çivili sopamı çektim. Aslanım gel bakayım. Gel gel. Gel lan. Kaçıyor bak kaçıyor. Gel gel. İndirdim. Normal deri çıktı bundan. Hayda. O zaman bunun kürkü çıkmıyor. Ya da derisi artık. Ne derseniz. Tüh ya. Ormana girip bakmak lazım da dur hava kararıyor. Sabaha bakarız. Ormana girip bir araştırmak lazım abi. Lan kediymiş, başka bir hayvan mı diyecek. Bir de şeyi deneyeceğim bak. Şu ateş yakma zımbırığı ya. Dur şimdi evi yakmayayım da. Ok gibi kullanılıyor mu acaba mesela? Şuraya yok. Şöyle tutsam. Bıraksam mesela. Ha, yok bunu bırakmıyorduk lan. Bunu tutuyorduk sadece değil mi? Doğru. Yanana kadar tutuyorduk bunu. Ama galiba yanmayacak. Aynen. O kadar şey yok. Dedim acaba ok gibi böyle ateş fırlatabiliyoruz mu? Öyle bir şey yok. Akşam olurken ufaktan. Kalk lan. Yatamıyormuşum. Bekle birazdan yatacağım. Sen yok kazıkçı ya. Kalk kalk yataktan. Bir de yamuk yatıyor yatağa. Kalk. Deme. Baga soktum. Kalk lan. Çekil. Çık oradan çık. Ben yatacağım.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Abi benim burada neyim var şu an? Sopa dışında. Ha, şunlardan ip yapıp yay yapmayı deneyecektim lan. Dur. Bunlar şöyle ipe dönüşüyor ya. Bu iplerden yay yapılıyor mu acaba? Bir şey diyeceğim. Normal yay nasıl yapılıyor ben onu unuttum. Nasıl yapılıyor lan? Tamam. Şöyle. Hadi lan. Bir olsa var ya. Tüh ya, olmadı. Aga. Sadece bunları yapabiliyorum şu an. Ne oluyor lan? Bir şeye tıkladım. Peki bir şey söyleyeceğim. Bunu normal ipe dönüştüre öyle bir şey var mı? Aa dur lan. Yünden şey yapılıyordu galiba. İp. Bekle. Teyit etmek lazım. Yünüm var mı? Nasıl yünüm yok ya? Bir sürü koyun var bak, meyliyorlar. Ver bakayım sen şu yünü. Test edeceğim. Nasıl ya? Lan 4 taneden falan abi yapılıyordu diye hatırlıyorum ben. Niye öyle hatırlıyorum? Bu, tamam bu. Bu bundan yapılıyor. Normal ip. Abi sanki yapılıyor gibiydi ya. Dur şuraya bir ip yazayım. Aa, yün keseceğiz yünü bıçakla. Al. Tamam. Ananı avradını keşke öbürünü kullansaydım. Bir vurumluk canı kalmıştı. Bekle. Öbürünü indireyim. İki vuruşa gidiyor zaten. Dayı sizin koyunlar kaçmış ya. Sorma. Dur şu bıçağı kullanayım da şu bitsin. Kırılsın. Ver bakayım. Güzel. Şimdi yayımı yapıyorum hocam. Hop. Şunu da şöyle. Yanlış yaptım bu arada. Tam tersi <laughs> olacaktı lan. Sen şuraya geç. Heh, yayı ver. Şimdi ok yapmamız lazım. Modlu ok falan var mı ona bakacağım. Modlu bir spektral ok mu? Bu olabilir. Bu ney bu? Işık taşı tozundan yapılıyor. Anladım. Biz normal ok... Aa bu ne lan? Hindi. Çakmak taşı, çubuk, tüy. Tüyüm olacaktı, 2-3 tane var. Çakmak taşı elimde bir sürü şey var. Çakmak taşı çıkarttırırız 2 dakika. Dur hatta kürekle kazandım. Benim altın küreği ver bir işe yarasın. Çekil bakayım dayı. Şöyle dizeyim. Kürek zaten bu hem altın hem büyülü. Hızlı kazarım. Hatta bunları ben şöyle düz dizeyim.
Bir tane daha çıksa yeter şimdilik ya. Bir oktan 4 tane mi veriyordu? Kaç tane veriyordu hatırlamıyorum. Tamam. Bayağı çıktı. Tavuk gel lan. Tüy lazım, tüy. Daha tavuk buluruz. Sıkıntı olmaz. Kapat bakayım kapıyı. Tüyleri ver. Güzel. 4 tane de şeyim varmış. Çubuk. Çubuğumuz kalmadı. Ver şunu. 2 dakika şuradan kendimize bir odun yapalım. Ver çubuk. Hatta sen bana bir 16 tane ver. O lazım oluyor sürekli. Şimdi hocam. Çubuğu koyduk. Tüyleri koyduk. Taşları koyduk. 16 tane ok. Biraz daha tavuk keseyim ben. Biraz daha şey yapayım. Ya da neyse dur şimdi. 16 tane yeter. Bir ormana bir dalayım. O domuzlara, hatta domuzlara bir dalabilirim lan. Belki indiririm. 2 taneler domuzlar kesin saldırır bu arada. Tam emin değilim ama saldırırlar yani. Abi sen bana bir yayı ver bakayım. Ben bir uzaktan ilk önce... Sen nesin lan? Seni de keseceğim. Ördek herhalde bu. Veya daha farklı bir şey. Öldü. Hindi miydi lan yoksa bu? Yok. Peasant. Ne bu? Peasant, peasant. Peasant'ın normal anlamı köylü de. Bu hayvanın ne olduğunu bilmiyorum. Ördek gibi bir şeydi muhtemelen ya. Aha bak bir tane daha var. Tüy çıkıyor, gel lan. Allah tam şerefsiz olduk ha. Her oyunda böyle iyi olacağız, savaşacağız diye bir şey mi var? Biraz da şerefsiz olalım, hayvan avlayalım ya. Yalnız ben evi kaybedebilirim ha. Dur düz gitmem lazım. Şöyle gideyim. Bir dakika. Şuraya bir çıkayım. Şu yöne gitmem lazım ki tam arkamı döndüğüm zaman eve gidebileyim. Harita modu falan da yok. Eve de ışınlanamam. Selamünaleyküm. Buralara da sanmıyorum hayvan olacağını. Biraz derinliklere doğru gitmek lazım. Ama dediğim gibi evi kaybetmek en son istediğim şey şu an. O yüzden nasıl yapalım? Şöyle hafif yana doğru gideyim. Kaybetmem herhalde evi ya. Ananın. Ulan aklım çıktı şerefsiz. Lan öleceğim. Ananın avradı dur. Domuz fenaymış birader, öldüm. Senin ağzına tüküreyim domuz gibi. Bu ne oğlum? Ben şimdi ya ananı avradı, bütün malzemeler gitti ya. Dur benim orayı bulmam lazım. Çekil lan.
Ağzına tükürdümün domuzu ya. Nereden geldi hemen anasını satayım, arkamdan yapıştırdı bir tane. Şerefsiz. Bu gidişle ben bunu harita moduna eklerim ha. Harbi diyorum. Abi direkt tek yedik ya. İçimizden geçti. Altın zırh vardı üstünde bir de. Şerefsize bak lan. Abi benim kesinlikle bir köpek evcilleştirmem lazım bak. Kesinlikle. Hatta mümkünse birden fazla. Köpek aşırı iyi iş yapar bak. Belki modun şeyi de vardır. Av köpeği falan. Aha. Benim lootlar burada. O it nerede? O şerefsiz. Neyse boş ver. Koşup malzemelerimi toplayıp kaçacağım. Ananı bak, domuz sesi geldi. Neredesin lan? Senin ağzına... Ananın avradı lan. Dur bir şeye bakıyordum şerefsiz. Lan dur dur. Abi koşamıyorum ki. Beni bir salsa hayvan. Koşacağım da. Abi öldüm gene. Ağzına tükürdüğüme bak ya. Çok sinir oldum ha. Neyse her ölüşümde biraz daha yaklaşıyorum lootlara. Abi lootların hepsini kurtaramayacağım muhtemelen. Lan acaba base'e çeksem de goleme mi saldırsam lan? Gerçi golemi kestik. Abi şurada bir yerde öldüm. Daha demin. Vurduğu zaman koşmuyor karakter bu arada. Sıkıntı o. Koşsa kaçacağım. Dur abi. Şurada bir yerde olması lazım ya. Aha. Lan ağzına sıçacağım şimdi bak ha. Bak. Gel lan peşime. Gel peşime gel. Senin ben base'de amel defterini kapatacağım şimdi. Gel gel peşime gel sen gel. Golem. Golem yok ki. Spawn etmediniz mi oğlum yeni golem ya? Ağzına tükürdüğümün bak eve giremedim lan. Lan çık lan evden. Çık. Şerefsiz. Gel bu kafanı geçir oradan kafanı da. Ağzına tükürdüğüm vuracak bir şey de yok ki. Lan evde mahsur. Lan ananın avradı öyle bir hitbox mı var ya? Yiyecek ne var? Çürük etleri yiyeyim bari. Ver bakayım şunları. En azından karnım doysun. Şerefsiz. Arkadan kaçacağım şimdi <laughs> evin arkasından. Lan köylüler sürekli acaba yumruk spamlasam öldürebilir miyim lan? Dur abi önce bir canım dolsun. Tek yemek istemiyorum o şerefsizden. Nerede lan o? Neredesin lan? Sağda solda geziyor bir yer. Gel lan. Nerede o?
Topuk. O base'de kalsın. Ben şu malzemelerimi rahatça toplayayım geleyim. O zaman kapatacağım onun amel defterini. Şerefsize bak ya. Öyle bir saldırıyor ki. Hızlı bir de pushed. Ama senin etini yiyeceğim oğlum ben. Bekle sen. Seni bir cızbız yapacağım. Şu lootlarımı bir alayım tekrar. Nerede lootlarım? Burada. Bak Hasan, şu testere mestere önemli. Gerisi çok da mühim değil de. Bazıları gene yapılır, craftlanır. Testere önemli. En önemlisi o hatta. Kazma da öyle. Kazmayı da ver. Bir önceki öldüğüm yer neresiydi lan? Oraya tekrar gidebilirsem orada bir şeyler kaldı çünkü galiba. Tam da emin değilim ama. O ne lan? Bir şey gördüm gibi oldu. Neyse. Ben base'e gidiyorum ya, boş ver. Şimdi tekrar bir domuz domuz bir şey saldırır. Bir de onunla uğraşmayalım. Base'in etrafında dolaşan var zaten bir tane puşt. Ver lan benim yayı bakayım. Okçuluk beceriklerimi kullanacağım. Evin birinin tepesine çıkacağım. Oklayacağım oradan şerefsiz. Çekilin bakayım. Gravel elimde dursun. Benim evin çevresinde dolanıyordu o en son. Dur, eve koşup gireceğim bir. Dur. Bir yatayım, kalk lan bir. Bir sabah olsun. Sabah bakacağım şimdi. Şerefsize bak ya. Dur lan şu üstüme zırhımı giyeyim. Şu etleri ver bakayım. Bir gömelim. Canım da olsun. Neredesin lan? Abi kapıyı açıp şey yapmayın bak. Girecek hayvan içeri ha. Nereye gitti onu da bilmiyorum. O ne lan? Yerde bir şey var gibi. Ha, kelebek. Salla abi kelebeğe, daha önemli işlerimiz var şu an. Domuz tarafından ölmeden hayatta kalmaya çalışmak gibi. Ananın avradı, çıkamam. Golemi kestiğim taktikte dur bakayım. Nerede o? Aha. Ha, yok, köylüymüş lan. Bir an kafasını gördüm sandım da. Dur abi şöyle çatılarda azıcık turlayarak. Neredesin lan? Ben bunu öldüreyim, içim rahat etmez yoksa. 2 dakika sonra şerefsiz çıkar gelir bir yerden. Başımıza dert almayalım. Neredesin oğlum? Ha, arıymış. O da değil. Her gördüğüm domuz zannediyor.
Nerede o puşt? Geri ormana mı döndü lan acaba? Öyle bir şey var mı? O kadar detaylı bilmiyorum gerçi modu da. Nerede o puşt? Bak şimdi yere inerim gelir ha. Bir yerden çıkar şimdi koşa koşa. Benim evin etrafındaydı o. Madene falan mı düştü lan acaba salak? Düşmüş olabilir ha. Düştüyse işime gelir de dur. Burada bir yerde bir mağara yok muydu lan? Bir delik melik bir şey vardı sanki. Dur abi benim onu bulmam lazım. Ben onu öldürmezsem içim rahat etmez. Ki sıkıntı da çıkartır şerefsiz. Bir şeyle uğraşırken gelir saldırır öldürür. Dur şu köyü ben bir gezeyim bakayım. Buralara falan gelmiş olabilir mi? Başka bir şeyin peşine takıldı mı diyeceğim. Köylülere saldırmıyor. O ne lan? Ha bir tane. Aa porsuk dur lan. Porsuğu indirim derisi çıkarsa zırh yaparım. Aslanım. Dur dur. Hop. Aa, bundan da hiçbir şey çıkmadı ya. Ananın. Ya şerefsiz. Hayvanlar yetmiyormuş gibi. Bir de Creeper'la uğraşıyoruz. Mükemmel. O ne? Hadi buyur dayı. Çakallar mı köpekler mi ne onlar? Domuz yemişlerdir lan belki. Abi tam olarak sizin cinsiniz ne? Siz nesiniz? Saldırıyorsunuz mu siz? Anan dur abi. Lan bunlar evcilleştiriliyor olmasın? Bu bayağı köpeğe benziyor. Bekle lan. Benim evde şey vardı bekle. Dur dur dur. Evde kemik var benim. Dur bakayım evcilleştiriliyor mu? Boynuzları da deneyeceğim bu arada vermeyi. Boynuzda kemik gibi ya. Yani kemik tozuna dönüşüyor sonuçta. Belki aynı görevi görüyordur. 3 tane kemik var. Yeterse. Dur boynuzları da alayım. Boynuzları da var. Çekilin lan. Baya köpeğe benziyorlar ya. Çakal gibi. Lan inşallah şuradan aşağı düşüp ölmüştür o domuz. Saldırmıyorlar da. Aslanım. Gel bakayım. Yiyor musun sen kemik? Ha? Boynunu büktün ama yemiyorsun. Neden? Et yiyor mu? Eti ben yiyorum. Sen yiyorsun et. Eti pek sallamıyor. Kemik? Bak kemiği yere mi atmak gerekiyor acaba? Öyle mi yiyor? Yok. Oğlum dur. Şurada bir tane daha vardı. Nereye gitti o?
Ormanın için bak. Oğlum kemik işte. Aha. Yemiyor musun? Çomar. Yemiyor. Yok abi, buna verilmiyor. E sen bana saldırmıyorsun da ben sana vursam saldırırsın muhtemelen de. Niye yemiyor kemiği acaba ya? Boynuz. Boynuz deneyelim. Nerede boynuz? Boynuz yemezsin herhalde ya. Boynuz yiyen köpek mi olur oğlum? Yok abi, eğilip mi vermek lazım? Eğilip kemik vereyim. Önüne atayım. Yok abi, yemiyor. Acaba bunu evcilleştirmek için yem falan mı yapmak lazım ya? Dur bakayım. Köpek yazsam ne çıkıyor? Bunların derisinden yapılan şeyler çıkıyor. Aslanım bak sen yiyecek gibisin bunu az bir ya. Neyse, bilenler varsa yorumlarda belirsin. Bu videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.